Arkadaşlar bugün sizler hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şehrimize yeni şeyler yapacağız. Çok heyecanlıyım. Bugün Minecraft'ta küçük minik bir köpek kulübesi yapmayı düşünüyorum. <coughs> Ama böyle daha ilginç olacak. Önce ben şurada bir tane yer vardı. Buraya eşyalarımı boşaltıp evet, kılıçlar kaldı bir tek. En son yaptığımız şu ağaç evi göstereyim. Biraz garip oldu ama bunu sonra güncelleyeceğiz tabii ki. Şimdi öncelikle köpek kulübesi için ne deniyordu bunları? Şöyle yapılarak koyarak yapılıyor. Yok, böyle değil. Bir dakika. Böyle. Hayır, böyle. Evet, bunlar ne? 5'e basamak, tamam dur. Basam. Evet, bir sürü steklerce meşe, bir tane stek yeter zaten, dur. Şimdi bunları böyle üst üste koyarak yapabiliyoruz. O zaman bunlarla yapacağım ben. Bunlar mesela iki blok halinde olacak. Böyle bir şey mesela. Nasıl fikir? Bunu da böyle. Yok ya, çok kötü oluyor. Başka bir şey yapacağız. Ne yapsam? Bence şu çiftliğin yanına bir çiftlik daha çit çekip oraya da at çiftliği yapalım. Çit. Aldım. At. At. Şimdi at yumurtası çıkması lazım.
At. Ah, dur. İskelet at. Katır. At. Eşek de alalım. Eşek. Evet. Eşek çağırma yumurtası. Şimdi eşekle şeyi yan yana koyacağız da burada neden bu kadar çok ama var? Bye bye bye. Ben buraya yapı yapacağım arkadaşlar. Şimdi çok küçük olsa da yeter. At ve şey zaten katır ediyor. Yani ve Minecraft'ta DNA'larda eklendiği için şimdi DNA'ları kullanarak hızlı atlı hızlı atı çiftleştirip daha hızlı bir at. Ondan da onu da daha hızlı bir atla çiftleştirip çok hızlı bir at elde etmeye çalışacağım. Ama mesela böyle eşek çağırıyorum. Hayır, hayır eşek lütfen oradan düşme. Lütfen dışarıda bir eşek istemiyorum. Hayır. Ya hayır. Buraya girmek için sonradan bir yer yapacağım. Zaten direkt elitre alacağım için. Ben de sadece Yiğit'le burayı yapıyordum böyle. Ya buraya neden hiç beyaz at koyulmuyor ya? Beyaz, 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 beyaz. Beyaz ve yavru değil. Beyaz. Yok mu beyaz? Yok galiba. Beyaz daha hızlı oluyor. Siyah çıktı ya. Antisi. Ya eşek çıkabilir misin? Beyaz. Hayır. Neyse bu kadar yeter. Sonra bakarız. Şimdi bu yıldığımız ne olsa yani bu evi yaptık zaten. Biraz saçma oldu görünüşü ama girince pat pat aç panjurları ışık alıyor. Kapat panjurları ışık almıyor. Bak sabah bunu yapacağım. Panjur kapa.
Vay. Şimdi çok anlaşılmıyor sonra anlaşılır. Şimdi iniyoruz. Buraya Yiğit için buraya başka bir şey daha yapacağım. Odun aldım. Bunu böyle bölüm bölüm yapacağım. Minecraft Build serisi. Hadi bakalım, başlamıştır Minecraft Build serimiz. Şimdi bu ağacın daha gerçekçi. Aha, akşam oluyor. Canavarlar geliyor. Şöyle yandan da yapayım da bir tane saçma gözükmesin. 1, 2, 3, 4. Tamam. Bu kadar daha yeter. Bu kadar büyük bir ağaç. Yani. Şimdi burada bu eve çıkmak için evin önüne de bir şey yapacağım. Muhtemelen bu videoda sadece ağacın gövdesini yapabileceğiz. Ama sıradaki videoda kesinlikle yapacağız. O da cumartesi. Yeah. Cumartesi falan olur. Yaprak. Meşe yaprağı. Şimdi tak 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 dur. Tak tak tak. Hop hop hop. Şuraya bir tane daha, şuraya da bir tane daha. Şöyle garip bir şekil. Üstüne böyle bir tak tak tak. Kapıda kim var? Şu an kutuplardayım. Tak tak tak. Şimdi evin önü. Ya o zaman yapraklar olmayacak. O yaprakların üstüne yapacağım. Ama çıkmak için de buraya bir merdiven boşluğu bıraktım. Yapacağım. Ve şimdi şu yaprakları kırıyorum. Ben gerçekçi olması açısından yapmıştım. Video şimdiden 8 dakika olmuş. Çabucak şunları kırıp evin gövdesini yapmam lazım. Ev bu kadar olmayacak. Şurayı da tahta koyarak Şimdi içinde en son bittiğinde tasarlayacağız. Şimdi bu iki katlı olacak. Biraz gerçek dışı gözükecek ama yine de iki katlı olsa daha iyi. Ve ikinci katında temelini atalım. Bu videoda şimdi temelini atacağız. Yok, geometrik olacak, o yüzden bütün şeyleri boş bir envanterle elimle sayacağım. Şimdi duvar şurası sayılmıyor. 1, 2, 3, 4. 4 tamam. O zaman 1, 2, 3, 4. Şimdi şöyle de bir tane çıkıp bu evi de Enes Batur'dan kurmam gerek. <laughs> Mesela şöyle bir kurup ya, bu espri bence çok iyiydi. Kaç yıl öncesinin esprisi olsa da yine de espri. Acaba 3 katlı mı yapsam? Videonun ya dakikası yetiyor çünkü. Baksana şöyle. Gerçekte bana lazım olan ev. İçeri dekorasyonda çok fazla zamanımız alır. Her kat için bir, hayır 4. Şimdi 1, 2, 3, 4. Bir kat daha çık. Çatı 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 temeri. Koy koy. Koy koy. Ve evet. Şimdi çıkış merdiveni. Merdiven. Şimdi bu katlar arasında geçiş yapmak için şuraya da bir duvar ve evet.
Hayır ya. Ve devam ediyoruz. Şöyle çıktık. Pat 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 koyuyoruz. Ve şuraya zaten doğrudan çıkabiliyorum. Ama şimdilik böyle koyacağım. Çatısını da yapayım, dur. Çatısız ev boş bir kasedir. Dur, burası boş. Tak tak tak. Böyle iniyorsun. Yağmur yağdığında çok sıkıntı olur burası. Ama kapatırlar. Ne? Dost. Evet, şimdi saat sabah, hava durumu açık. Bu yan ve bu yanayacağı için 3 burçtan hemen şöyle öldürüp eşyalarını alıyorum. Harper bu ağaçta mı gönderildim? Bu arada çok gerçek dışı bir ev gibi gözükse de bugün bu yapıyı yaptık arkadaşlar. Sıradaki videoda ne olsun yorumlara yazınız. Bu sığınak gibi oldu daha çok. Açık sığınak. Bu son 2 dakikada da ne yapacağım biliyor musunuz? Hiçbir şey. Bu 5 dakikalık zamanda okulun içinde 1 dakika kaldı. Bu 1 dakikalık dakika içinde okulu tanıtacağım. Burası 5K. İçi böyle. Bunun yapımı 4 saat sürdü. Burası böyle. Bir 4 saat. 5 saat. Burada da kaç C bu? Hayır dur. 5K. 5H burası. Şimdi üst katı gidiyoruz. Pat pat. Burası 5F, çok yapamadık içini. 5F de benim gelecekteki sınıfım olacak. Neyse, 5B harfi batsın. Gıcık oldu birinin baş harfi de. Ve 5C sınıfı ve video bitti.